Selamlar millet, Seven Days to Die'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Valla Trader'ın açılmasını bekliyorum. Tabii ki yine bölümden önce bayağı bir oynadım. Buraya bir tane çalışma tezgahı yaptım sonunda. Ve bir motosikletimiz var artık. Küçük motosiklet. Minicik de bir şey. Şöyle depolaması bu kadar. Benzinlerini koydum. Benzinle çalışıyor. Artık stamina böyle deli gibi bisiklette stamina ile uğraşmak zorunda değiliz. Bisiklette buraya koydum. Emektar. Onun dışında level atlamak için geceleri şurada kazı yapıyorum. Bu güzel X P veriyor. Sonra bunlardan kaldırım taşı yapıp buraları falan böyle geliştiriyorum. Komple taş yaptım. Ha, bu taş yapmamın sebebi tamamıyla X P açıkçası. Level alma amaçlı yapıyorum bunu. Bakın levelimizde nerede? Şuradan göstereyim size. otuz bir olmuşuz. Tam otuz bir level olmuşuz. Onun dışında burada nerede? Nerede? Şurada. Hı. Burada silahşöre vermeye devam ediyorum. Artık dördüncü seviye güzel normal tabanca üretebiliyoruz. Boru tabancası değil. Normal tabanca üretebiliyoruz. Normal tabanca bizi bayağı bir öne geçirecektir. Okçuluk zaten süper gidiyor ama bunun için de bizim tabanca parçasına ihtiyacımız var. on tane gerekiyor. Bizde yedi tane var. Ya bir yerden çıkacak ya da artık üç tane daha bulup kendimiz üreteceğiz. Hordlar geliyor. Sürekli ben burada bir şeyler yaparken sürekli böyle zombi baskınları alıyorum. Böyle onar on beşerli gruplar halinde. Gece olduğu zaman da burada çalışmama engel oluyorlar. O yüzden bu alana el koyma bloğunu koydum. Bu alana el koyma bloğu etrafta zombi spawn'ını engelliyor single player'da. Multiplayer'da da başkaları da gelip sizin bu alana, bu alan içerisinde base kurmasını engelliyor diyebiliyorum multiplayer'da. Server'da falan oynarsınız, aklınıza bulunsun. Ha bir de mesela bunları koyduğunuz zaman bunlar burada kalıyor ya. Eğer ki şey, yakınına alana el koyma bloğu koyarsanız bu koyduğunuz şeyleri şu şekilde E'ye basılı tutarak böyle alabiliyorsunuz. Şimdi almayacağım, içi dolu çünkü. Keza yine bunda aynı şekilde alabiliyorsunuz. Her şeyi alabiliyorsunuz diye biliyorum. O nasıl yapılıyor? Burada mermi üretiyorum. Bayağı bir yedi altmış iki basmaya başladım. Yani yetmiyor ama yettiği kadar işte. yüz elli tane burada var. yüz yirmi beş tane üstünde var. Genelde ok kullanıyorum. Hem sessiz hem de güzel hasar veriyor. Zorda kaldığım zaman da makinalıyı çekiyorum. Makinalısı iyi bu borunun. Ama e, tabanca o kadar iyi değil. altıncı seviye olmasına rağmen çok da iyi değil. Şimdi görevleri yapmaya devam ediyorum. Görevlerin belli bir kısmını bitirdikten sonra size özel görev diye bir şey açıyor ve bana açtı onu. Şimdi gidelim, o ticaret yolları açılıyor diye bir görevde almadım. Alalım beraber. Tabii bir arada envanteri falan düzenledim. Sattım bir şeyleri, para kazandım falan filan. İşte kazmayı beraber almıştık galiba. Kürek mürek çıktı. Bayağı bir şeyler çıkıyor. Can ablacığım merhabalar.
If you got the beaks, I'll make the time.
Şu hiç özel işim var mı diyor. Normal işler de var. Devam ediyor tabii. Mesela tier birler artık bunları yapmıyorum. Çünkü otuz birinci seviye olmuşuz. Bayağı güçlüyüz. Tier ikileri de yapıyorum. Gece görevleri var. Onları daha yapmadım. Gece görevlerinde videoda yapmak istediğim için onları erteledim. Ama onun dışında şu e, özel işi yapmak istiyorum. Ticaret yolları açılıyor. bir nokta üç kilometre diyor.
I would love to hurry.
Bunu alıyorum.
I have a protection payment coming up soon.
Muhtemelen bize... Tamam tamam ablacığım, ne çok konuştun ya.
Ne diyordum? Ha, muhtemelen bize başka bir trader bulacak. Ve ben zaten bu ortamdan biraz sıkıldım. Gideceğim o trader'ın görevlerini yapmaya başlayacağım. Ve e, sonra belki de artık bir base şeyine girmeye başlarız diye düşünüyorum. Şöyle e, grafikleri de biraz yükselttim. E, ben kasar diye korktuğumdan dolayı çok yükseltmiyordum ama ve lakin çok da kasmıyormuş. Bayağı bir güzelleşti fark ettiyseniz, netleşti. Parlaklık ayarını falan filan da yaptım. Ben de daha çok keyif almaya başladım açıkçası oyundan. Ya Seven Days to Die çok güzel oyun gerçekten de. Ama ve lakin bir yerde tıkanıyorsunuz. Hani sıkılıyorsunuz aslında. Arkadaş istiyor. Bilmiyorum yani genelde bu tarz survival oyunlar, buna Ark da dahil, bunun birçok örneği var. Conan Exile falan filan. Bunların hepsi, şu haritadan da bakacağım bu arada nereye gitmem gerektiğini. Oo, ta burada. Bunlar genelde aslında hani multiplayer için dizayn edilmiş. Seni ezebilir miyim? Gel lan. Ha, ezemedim. Yani tek başınıza oynarken bu tamam çarpanları falan arttırıyorsunuz ama bir yerde kendinizi çok yalnız hissetmeye başlıyorsunuz. O biraz üzüyor. Öte yandan e, arkadaşlarla oynamak da e, ayrı bir sıkıntı oluyor. Saatler uyumuyor, bir sürü bir şey oluyor. Yani yine de güzel oyunlar. Ben survival oyunlarını çok seviyorum. Bu kanalın da konsepti o yüzden survival'dır. Şimdi ben bu gideyim bakayım trader, muhtemelen dediğim gibi o trader'ı bulayım. Ondan sonra görüşelim. Valla trader'a giderken burada çok güzel bir şehir buldum ya. Şu şehire şöyle bir baksak en azından şurada Pop and Pills varmış. Şu Pop and Pills'i bir lootlamaya çalışalım ya. Gerçekten merak ettim. Burada güzel bir şeyler çıkabilir. Yani burada sağlık ekipmanları çıkar. Burası eczane gibi bir yer. Selamun aleyküm. Evet, neredesiniz? Oo, ışıklar mışıklar da gelişmiş. Ha, buradasın, gördüm seni. Ok da böyle bir şey işte. Okumuz güçlü. Verdi müziği. Gerilimi verdi. Selamun aleyküm. Kır. Kıramadım galiba. Sonra kırarız. Evet, bağırıyorsun da kendini göster. Hmm, neredesin abi? Ortalığı yıktın, gözükmüyorsun. Ha, buradasın. Ah, ıskaladım çünkü arkamdan geliyor. Korkuyorum. Striptizci geliyor. Allah'ım ıskalıyorum. Biraz çünkü takılma mı yapıyor oyun? Galiba takılma yaptığı için ben orada e, F P S drop yedim. Allah'ım her yerden bir şey geliyor. O ne? Şişko. Uf, Daryl Dixon gibi çakıyorum hepsine vallahi. Öldün mü? Öldün. Güzel. Sen de gel. Uf, ne çakıyorum ama ha. Tam bir Daryl Dixon'ım. Al al okları al. Üstünden geçici alıyor mu? Alıyor, çok güzel. Hala müzik var. Demek ki bir yerlerde bir şeyler var. Oo, neredesin? Kükrüyorsun. Soldan geliyor sesin. Ha, buradasın. Yanımdasın. Hadi evine. Aa, ölmedi. Niye?
Öldü. Bakın F P S droplar falan filan yiyorum. Görüntü kalitesini kısmamız mı gerekecek acaba? Ya kısmak istemiyorum. Böyle güzel gözüküyor ama. Karlı alana geldiğimiz zaman olmaya başladı bu. Kır. Aa, su iyidir. Bakalım para mara yok mu dayı? Büyük şey falan. Üşüyor muyum? Yapma be. Demek ki burada çok da fazla takılmayacağız anlamına geliyor bu. Bir an önce e, en azından şurayı şöyle ana loot'unu bulalım. Ana loot'unu bulduktan sonra şu trade yollarına bir bakalım. Ticaret yolları, trade yolları, neyse. Yarı İngilizce yarı Türkçe konuşuyoruz artık. Ben burayı bir lootlayayım bakayım ya. Ana loot'ta, ana loot'u gösteririm. Ana loot'u galiba şu küçücük kutu ve Lumberjack çıktı karşımıza. Lumberjack beyefendiciğim, oduncu abim. Bunları da değiştirmişler. Bunlar biraz zor ölüyordu bildiğim kadarıyla. Bunlara... Heh, öldü. İyi. Headshot işi yapıyor ama. Headshot her zaman iş yapıyor. Sanırım ana loot şu. Ne çıkacak? Oo, tabanca parçası. Tam da istediğimiz şey. Harika oldu vallahi. Gerçekten harika oldu. Bu arada telefon sesi benden geldi. Yani nereden gelecek? Sizin telefonunuz da aynı ses çıkartıyorsa telefonunuza bakmayınız. Benim bıçağım şurada, kemik bıçağım vardı. Şunu da seni bir alabilir miyim? Oh. Bana şey lazım abi, biliyor musun? Tüy lazım. Çünkü okçuyuz. Biliyorsun okçuyuz. Bu ne? Ha, onu da alayım. Abi ne kükredin, ne kükredin ya. Ne kük... Aha, burada da var bir şeyler. Yumurta severiz. Yani genel olarak bayağı bir loot çıktı. Ana loot'u küçük olmasına rağmen aşağıda bir sürü şeylerden bakın burada ballar, mallar, bir şeyler, rekoklar. Bunlar iyi para eder bu arada. Mesela rekok kaç paraymış? iki yüz. Of maşallah, güzel para. Motorumuz nerede ya bizim? Motor. Neyse iniyorum ben. Buradan aşağı atlarsam bir şey olmaz diye tahmin ediyorum. Ha. Motor şurada da. O ne ya? Beni öldürür mü? Vallahi öldürebilir. O çok tehlikeli bu arada. Dayı. Bir izin verirsen şu kaplan kardeşte bir icabım var. Ama ben ona mesela şöyle başlayacağım. Ona ok atacağım. Ondan sonra tarayacağım onu. İnşallah bizi öldürmez. Kıçından zımbaladım. Gel. Aa, öldü. Kolay ölüyormuş. Tamam ya. Ayı, ayı zannettim. Ayı gibi düşündüm ben muhtemelen bunu. Ayılar biliyorsunuz çok tehlikeli. Selamünaleyküm. Et de lazımdı biliyor musun ya? Şş. Cidden. Kes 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 kes. Oh. Et önemli. Yalnız burada biz donuyoruz bu arada ya. Vallahi hava çok soğuk. Bizim kıyafetlerimiz de buna hiç uygun değil. Bir de ıslanıyoruz falan. Oh tamam. Ya buraları da lootlasak mı ya? Burası neymiş? Seymour Bank. Banka. Bankada ne çıkabilir? Allah'ım ayı da var. Her şey var burada. Bu ne? Oğlum burası ne kadar tehlikeli bir yermiş. Aa, öldürdüm. Peki ayıyı da öldürmemiz gerekecek. Ayı bizim içimizden geçebilir.
Ah, ayıyı da öldürdük. Aa, biz bayağı güçlüyüz ya. Vallahi süper oldu bu. Gerçekten süper oldu. Şu units available. Neyse ben bunları da farmlayayım. Oh, bayağı güzel de etimiz oldu ha. Ne düştü bundan? Ha, akum. Okum düşmüş. Kurt seni de alacağım. Neredesin kurt? Ha, buradasın. Oo, seni de bir alalım. Ve trader beyimiz, bayanımız artık neyse bulduk. Selamünaleyküm. White River. Oo, güzelmiş burası ha. Hmm. Burası karlı bölge ama üşüyoruz işte. Şu an üşümüyoruz ama genel olarak kal-, karlı bölgede üşüyoruz. O da beni bir tık üzüyor. Selamun aleyküm. Şimdi senin burası. Oo, güzel. Tam on ikiden çakar mıyım? Vallahi çaktım. Tam on ikiden. Bakalım burada ne varmış sende? Oo, Forged Iron'lar bir şeyler. Bu ne? Bu lootlanmıyor. Burada, burada da. O ne lan? Domuzu var bunun burada. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz? Aa, güzelmiş. Kamp ateşi var. Aa, kullanılabiliyor da. Güzel. Demiş ki buraya gelen kardeşlerim burada etini bilmem nesini pişirsin demiş. Oo, buradan da bu çıktı. Bu taraflara çıkmayacağım. İçeriye gireceğim. Bakayım dayı ne yapıyor dayı? Bu erkekti galiba ya, ben bunu yanlış hatırlamıyorsam. Bakıyorum. Evet, erkek. Selamun aleyküm.
Could you be any louder?
Hük. Ne tipsizsin sen.
You trying to wake the dead?
Bu ne surat? Ha, bu nasıl bir surat kardeşim? Bu nedir ya? Ne yaptılar senin yüzüne? Güzel. Şuraları da bir lootlayalım bakalım. Kapı açılıyor mu? Açılıyor. Tuvaletim var. Oo, mısır tanesi bir şey çıktı. Ne yapacaksak? Eye candy var mı? Aa, hoş candy var. Bakın bu çok güzel bir şey. Bunu ana loot'u bulduğunuz zaman yiyorsunuz. Satın alıp. Daha yüksek size e, ganimet bonusu çıkabiliyor. Ganimet çıkabiliyor. yüz artı beş diyor ganimet bonusu. Güzel de bir şey. Oo, su var. Çanta var. Paralar maralar. Oha, buralar komple lootlanabiliyor. Oh, yemek de var. Oh, bir daha yemek var. Allah Allah, neler neler. Neler neler. Çöp de var tabi her zamanki gibi. Neyse şu görevi bitirelim. Dayı buralarda lootlanıyor mu? Vallahi lootlanıyor. Adamın gözünün önünde adamın çekmecesini karıştırıyorum. Çanta çıktı. Ç- çanta diyorum. Tencere. Oo, buralar da var. Kahve var mı abi? Aa, bunu istemiyorum ya. Pişmiş kahve yok mu kardeşim? Makinenin içinden pişmemiş kahve niye çıkıyor? Pişir de öyle şey yap. Koymuş içine kahveleri, bırakmış. Şuraya da bakalım. Güzel. Başka da bir şey yok gibi ha. Ha, satın alma makineleri falan filan var.
Incredible. I didn't think you'd pull it off.
bin altı yüz elli. Güzel. Peki envanterini görebilir miyim? Teşekkür ederim. Sana şimdi bir şeyleri satacağım ben, biliyorsun değil mi? E, bunu da sat. Aloe veralar. Sat sat. Başka kahve kalabilir. Atel, atelleri satacağım. Şu alçıları kullanırız. Alçılar daha iyi. Bunlar. Oh, bunlar ne yapacağız ki? Sat gitsin. Oh, şunlar var ya. Ne para be. Bal kalabilir. Antibiyotiktir. Bu satılmıyor mu? Ama neden ki? Bu ne? Vitamin. Al al, istemiyorum vitamin. Bayağı boru kalsın. Çürük et almıyorsun. Kuş tüyü alıyorsun ama bana lazım. Kemik kalsın, yumurta kalsın, yağ kalsın. Deri, derileri de al.
Evde yeterince var zaten. Testosteron özütü. Oo, bu da güzel para ediyor. Hem de iki tane var. Tamam. Ya şu üstümü boşaltayım yani. Ne yapacağım ki ben bunları? Tencere. Tencere para etmiyor. Tamam. Kırar metal yaparız. Roket atar parçaları. Sat abi. Far. Farları da sat. Para sat. Etleri yeriz. Bunları da al. Senden aldım zaten bunlar. Senin zaten bunlar. <laughs> Başka, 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 başka. Aa, kırk sekiz tane forged iron. Aslında lazım olabilir ya. Ya da paraya çevirelim, boş ver. Şimdilik gerek yok. Şunu at. Ee, bunları at. Bunları kırarız. Bunu kırarız. Kağıt alıyor mu? Almıyor. Peki. Bunları da al. Şu an üstünde bir şey yok çünkü ben taşımak istemiyorum bunları yani. Tamam. Sen ne satıyorsun peki? Bayağı bin sekiz yüz para toplamışız biz senden. Mum satıyorsun. Hayvan derisi satıyorsun. A K mermisi satıyorsun. Mermi alabilirim aslında. Güzel mermi var. Başka ne var? SWAT kaskı falan satıyorsun. Ama işte yavaşlatıyor bunlar. Yavaşlatanları sevmiyoruz. Şunu alabilirim. Deri eldiven dördüncü seviye ya da dursun şimdilik. Çok da önemli değil yani. yüzde bir şey verecek diye. Gerçi sıfır nokta sekiz de zırh veriyormuş ama çok da önemli değil yani. Askeri lif diyor. Tabanca parçası. Hmm, tabanca parçası buldum aslında ya. O yüzden almayacağım. Kurşun satıyorsun. Bilmem ne satıyorsun. Mum satıyorsun. Yağ satıyorsun. Güzel mermi satıyorsun. Onu sen, aha, Magnum satıyorsun. Ama Magnum da çok kötü ya. Magnum almayacağım. Zaten o, o kadar bir paramız yok şu anda. Lif satıyorsun. Maymuncuk. Oo, maymuncuk alabiliriz. Dört tane al. Yanıma almamışım değil mi? Ay kafam, ah kafam. Niye almadım ki? Maymuncuk dursun. Bunları da almıyorum. Kazma, kaçlık kazma, dörtlük kazma. Hmm, ama çok para. O para yok. Öyle bir para yok. Bu ne satıyor? Sert adam güneş gözlüğü. Vay be. Yalıtımlı astar modu satıyorsun. Bunları geç. Burada ne satıyorsun? Magnumlu memur. Ne diyor? kırk dört Magnum dünyadaki en güçlü hasar tabanca. Zaten alacak para yok da. Magnum istemiyorum. Kırdı attın her yeri ya. Bir şey dışarıda yok ediyor ortalığı. Mermi alalım abi. yedi altmış iki alalım. Ne kadar verebiliyorsun? Ee, ne kadar verebiliyorsun o kadar ver hadi ya. Oha, hiç mi alamıyor? Oha, bin üç yüz diyor. Bizde kaç para var? altı yüz elli iki. Heh, ah. Tamam.
I guess you're not so bad after all.
Şunları da kıralım. E, bunlar dursun. Tamam. Dayı sende iş var mı? Adam gibi bir iş ver bize ya. Hiç iş var mı? Kademe bir getirmeler. Aa, kademe bir görev mi yapacağız sana? Ciddi misin? Kademe bir ne abi? Senin görevlerini sıfırdan mı yapmam gerekiyor? Tamam abi.
I got a job for you. Well, get busy.
Yapıyorum. Şunu lootlayabiliyor mu?
You're burning daylight.
Yok, lootlayamıyormuşum. Neyse gidelim bakalım şu görev neymiş bir bakalım. Neymiş ne değilmiş bir görelim yani. Oha, ayı ile oduncu kapışıyor. Bir çıktım bak, ayı ile oduncu kapışıyor. Baba baba. Ayı kazandı tabii. Ayıya biz Allah, bu ayı bizi öldürür mü? Ah, ayı güzel öldüremedi. Oo, güzel level aldık. Demek ki böyle bir şey oldu. Eskiden yoktu bunlar. Ya da ben hiç görmedim. Bilmiyorum ki. Ayı, yani vahşi hayvanlarla, zombi olmayan vahşi hayvanlarla zombiler kapışıyor. Hmm, güzelmiş, beğendim. Ha, görev burasıymış. Pass and Gas. Tamirci dükkanı gibi bir şey. Selamun aleyküm. Ya yol var ya, vahşi hayvanlarla dolu ya. Giderken sürekli peşimden kovalıyorlar falan filan. Selamun aleyküm. Taş. Benzin. Ne oluyor abi? Benzin var mı? Benzin versene. Yok mu? Benzin. Heh, tamam. Sedan varmış. Tamam, bunu da alalım. Şimdi başlatıp tekrardan alacağım. Bak, görev başlatıyorum. Tekrardan şimdi lootluyorum buraları. <laughs> Çok güzel ya. Dayı duydum sesini. Geliyorsun, fark ettim. Selamun aleyküm. Hadi evine. Hadi yat aşağı oğlum. Aha, Lumberjack. Lumberjack'i ıskaladık. Lumberjack gel oğlum. Omzundan çakarım ha. O omzunu tutuyor. Abi çok iyi ya. Zıpladı. Artık bir beynin yok. Lumberjack'cim. Güzel. Sedanı tekrar ara. Ne görev? Alanı temizle. Hmm. Çok uzaktayız ya bu arada. Yani hayvan avlanmak istiyorsan karlı bölgeye geleceksin. Onu fark ettim. Oo dayı. Oğlum beni korkutuyorsunuz ya. Ben buna odaklanırken bir tanesi oradan kola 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 yapıyor yanımda. Ha, gördüm seni. Sen öl. Sıra sende. Gel buraya. Nereye kırıyorsun oğlum? Şuradan dolansana. Ha ablacığım sen misin? Striptizci. Sprit, stripper woman. Aha, striptizciyi ne şey yaptım ya? İskaladım. Omzundan. Düştün mü? Aha, öldü. Okuma alabilir miyim? Stripper hanım. Teşekkür ederim. Buraları lootladım ben demin. Ha, lootladım. Tamam. Şunu lootlamamışız. Oo. Çok şey ya. Şey düşüyor. Ne derler ona? Çöp düşüyor. Üstümüz doluyor sonra. Bu, bu lootlanmıyor. Çanta. Hmm, kullan. Kullan kullan, alma. Bunları at ya. Bunları almayacağım abi. Bunu kullan, bunu at. Yani neyse. Bunlar dursun. Şimdi buradan giriş vardır herhalde. Selamun aleyküm. O dayı. Hemen bir şeye bakıp çıkacağım. Allah'ım niye uskalıyorum. Makinalıyı çekeceğim şimdi, lapır lapır gireceğim. Kolu patladı. Aha. Oğlum yürü git. Öldü mü lan? Ölmemiş.
Headshot yemiyorlar. Kasklar var ya. Yani yiyorlar da az hasar yiyorlar. Ha şöyle bunları da alalım. Selamun aleyküm. Alanları temizliyoruz. Allah, aşağı düşmeyelim. Alalım, bir şey çıkar. Canımızı sıkar. Oo. Galiba main stash'i gördüm. Yani ana loot. Bakalım burada birileri var mı? Selamun aleyküm. Kesin vardır. Şurada mısın? Yok. Nerede lan? Aa, buradasın. Ya niye öyle gelme ya? Hah, hadi görüşürüz. Nereden çıktı o? Burada yatıyor muydun? Burada mıydın? Şurada mıydın? Neredeydin acaba? Oo, çaylar bir şeyler içelim. Çünkü lazım olacak. Üşüyoruz, üşüyoruz. Kıçımız donuyor burada. Karlı bölge bir tık. Ne oluyor abi? Kapıdasın. Aa, Lumberjack abi. Iskaladım. Gel abi gel. Gene ıskaladım. Bir tane daha bağırıyor falan. Oğlum korkutuyorlar ya. Öyle bağırma şekli yok yani. Ah, çok ıskalıyorum. Çekeceğim makinalı ya. Öldü. O bağıran sen miydin dayı? Bu ne? Okuma alayım. Buradan gelen mi var? Dışarıda birileri mi var? Yok. Zombileri mümkün olduğunca vurmaya çalışıyorum çünkü güzel X P veriyorlar. Siz de alalım ya. Kırarız, tahta olursunuz. Alır mısın? Bunu yerden toplamadan önce tamir etmelisin. Ha, kırık bu. Anladım. Tamam. Bu da güzel para eder. Bunu da tamir edersek var ya, onar kardeşim. Metal vardır üstünde. Bunu da kullan. Hmm, kullanamıyor muyum? Yani kullanmışsın zaten diyor. Şu anda nereye kullanacağım diyor. Üstüm doldu doldu. Burada ne var? Kağıt buldum. Yani. Bu ne? Ağrı kesici attım. Burada da bir şey yok. Burada. Ha, sen varsın. Karton kutu. Tahta. İyi. Tahta lazım oluyor her daim. Şimdi alt kata iniyorum. Selamun aleyküm. Aşağıda kesin bir şey var ya. Vallahi böyle bu kadar kolay yapmazlar çünkü. Gerçi tier bir görev bu. Şu çöpe bakalım. Mekanik parçalar bir şeyler. O bu arabaları falan da sökeriz bu arada ha. Güzel. Wrench'im var mı benim yanımda? Aa, varmış, güzel. Aşağıda da araba var. Şuradan şöyle giriyorum. Girdim. Evet. Nasıl biliyorum? Kesin aşağıda bekliyorlar dedim ya. Neredesin? Şuradasın. Uf, ne çaktım ona be. Dayı. Oradan da o kadar da değil. O kadar da değil. Gelin bakayım sizi ben şu yolda halledeyim. Göğsünden vurdum. Götünden <laughs> vurdum. Başka? Enayinin biri bir yerleri kırıyor. Dayı ben orada mıyım? Ha?
Gel. Tamam, sırtından vurdum. Seni sırtından vurdum. Böyle de şerefsizim dedi. Sırtından vururum. O lastik bulduk iki tane. Tadından yenmez. Motosikletimiz için malzeme bize. Güzel. Main stage'de ha burada da var bir şeyler. Oo, burada da var bir şeyler. Şöyle huzurlarınızda main stage'i açıyorum. Oo, çok güzel zırh geldi ha. Ama bunu ben giyer miyim? Ya da giyesem mi ki ya? Sonuçta giyebilirim ya. Bilmiyorum. Bunu da alayım. Şimdi bunlar, aa burada da bir şey var. Görüyorum. Ne var orada? Şunu alabilir miyim abi? Alabilir miyim? Alamıyorum. Şuradan. Ne bu? Vitamin. Kullan. Not. Tamam, vitaminimizi al. Aa, bir tane daha kullan. Şimdi şunları bir kıralım. Ne oluyor lan? Ok attım. Görev bitti bu arada. Tüccara dön diyor. Ne görev, ne verecek acaba bize? Çok merak ediyorum. Güzel malzemeler verirse seviniriz. Şuradan ona değil, ona değil. Heh, buna. iki, üç, dört. Güzel. Ne verdin? Yağ verdin. Onarım kiti verdin. Onarım kiti candır. Severiz. Onarım kiti verdi gene. Bir de şu var galiba. Başka da yok herhalde. Ağırlaştım. Farkındayım abi. Dünyaları lootladık gene. Oh, bir sürü onarım kiti verdi vallahi. Başka var mı? Bak gözümden kaçmasın. Başka da yok gibi. Şimdi şöyle üstümüze bir bakalım. Üf, dünyaları lootlamışız. Bunu onarabiliyor mu? Ha, onarım kiti verdin o kadar. Onarayım tabii. Şunları bir onaralım. Şimdi kaç para ediyor bu sattığım zaman? altı yüz kırk sekiz para ediyor ya. Şunu at. Bunu at. Ee, yani başka da bir şeye gerek yok gibi. Şu an iyiyiz. Bu ne? Petrol kayası. Bunu da satarız. Bu da iyi para ediyormuş. Neyse hadi dönelim bakalım, verelim görevi neymiş ne değilmiş bir öğrenelim. Bize ne malzeme verecek? Nerede ki benim çıkışım? Ben nereden girdim? Şuradan girsem. O ses ne ya? Kendi ayak sesimden korktum. Aha, seni lootlayabiliyor muyum? Yok. Korunaklı bir yere girmem lazım. Tamam, gideceğim şimdi. Trader abinin yanına gideceğim. İsmi neydi? Hugh. Trader Hugh. Ama yollar çok sıkıntılı bu arada. Şöyle harita baksam yol var mı acaba şöyle? Şuraya. Şuradan doğru gitsek acaba bulur muyuz yol? Şöyle bir gidelim bakalım. İnşallah buluruz. Aa, çanta. Dur, çantalardan güzel loot düşer. Evet, bakın gider ayak üç yüz on yedilik zırh aldık. Yemek ızgarası. Ha, baş ver. Bunu at, bunu al. Güzel para. Sen de hadi indim o kadar, sen de lootlayayım sedancı. Ha, sedandan kurşun çıktı. Çıkar orada ya. Oo, bir çanta daha. Yok, demin bulduğum çanta. <laughs> Şöyle bir gideyim bakayım. Yoldan doğru gitmeye çalışacağım. Çünkü araziden gittiğin zaman inanılmaz takılıyor alet. Neyse gidelim bakalım ne veriyormuş. Selamun aleyküm. Hugo abi ne haber?
What do you need?
I never would have guessed you'd pull through.
Ne veriyorsun? Pompalı tüfek veriyorsun. Şarjör uzatıcı mod veriyorsun. Bak bu güzel.
So here you go.
Ben bunu alırım, kullanırım. Bu güzel para ediyor ama ben şarjör uzatıcı modu alıp kullanacağım abi. Ver. Tamam. Envanterini görebilir miyim? Sana şunu bir satayım. Aslında giyilebilir ya. Askeri yelek. Yani giysem mi ki? Ama ses artışını arttırıyor. Hareketliliği düşürüyor. Dayanıklı düşürüyor. Bana gelmez abi. Ben silahçıyım. Silahla ateş edeceğim için ben bunların hepsini şu anda satıyorum. Deri zırh giyiyorum. Deri zırhla rahat, temiz iş yapıyorum. Bu kadar mı alıyorsun? Hepsini niye almıyorsun ki? Şu an bunu da satayım sana. Tamam. Lastik var. Bir şey var. Şunları da alsana. Ne yapacağım ki ben petrol kayasını? Üç tane at gitsin. Üzerimde ağırlık. Ama ne et pişirmişiz. Ne et pişirmişiz arkadaş ya. Bunları da al. Şu anlık lazım değil. Testosteron özütünü de al. Güzel. iki bin beş yüzde paramız oldu ha. Senden alabileceğimiz bir şey yoktu değil mi? Demin baktık o kadar. Ha? Secret Station'da Secret Station'da da bir şey yok. Yani bunları al. Bar kavgası neymiş? Ha, okumuşuz zaten. Temel elektrik bilgisi. Bu şemayı okuyarak elektrikli jeneratör bankaları, tavan ışıkları ve röleleri üretmiyor. Zaten o tarafa gideceğimiz için bunu almama gerek yok. iki bin dört yüzde para vermeye hiç gerek yok buna. Benim daha çok şu demir kazmayı alabilirim aslında ama iki zaten. Bendeki üç. Abi sende de hiçbir şey yok ya. Demir arbalet var ikilik. Bende var dörtlük. Yani iyi de müzik dinliyorsun ha bu arada. Size geliyor mu bilmiyorum ama altta müzik çalıyor. Baya böyle Amerikan blues rock tarzı bir şeyler çalıyor. Çelik göğüs zırhı. Bak ne güzel zırh veriyor ama işte şunu düşürüyor. Benim için önemli olan dayanıklılık, hareketlilik ve ses artışı. O yüzden en güzel deri. Tabii ki de giyebilirsiniz ama yani çok da işe yaramaz. Yoğun yay. ellilik beş bin yedi yüz zaten öyle bir paramız yok. Hiç bakmayalım. Yani burada da bir şey yok. Tabanca parçası alabilirim birazcık daha. Ama zaten onu da üretecek kadar malzemem oldu. Tetik grubu yarı otomatik diyor. Tetik grubu yalnızca yarı otomatik atış yapması için modifiye eder. Atış hızını arttırır ve geri tepmeyi biraz artırır. Gerek yok, tarasın. Böyle tak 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 şeklinde sıkmasını sağlıyor. O da bize gelen bir şey değil. Av tüfeği mi alsak? Yok ya, yatan paramız yok ki. Ulan ne çok paraymış kardeşim ya. Ne paraymış ya. Ne kadar pahalı satıyorsunuz siz bunları böyle. Olmaz mı bu iş böyle? Sen bana ver yedi altmış iki ver hadi. Tamam mı? Bitti mi? Okey mi? Tamam, her şey okey.
That's right.
Tamamdır.
Do the math.
Evet kardeşlerim, bu bölüm bu kadar olsun. Yeni Hük kardeşimizle, bu küfürbaz şerefsizle <laughs> tanıştık. E, videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Kaydı kontrol ederim. Gene boş boş konuşmuş olmayalım. Tamam.